Herkese merhaba, size inekle ilgileneceğiz.
Evet, bakın bu da dayımın inekleri. Bize bakıyor. Merhaba.
Kızgın kızgın.
Merhaba inekçik. Bak, burada bir tane daha inek var.
Hani?
Bak Batuhan.
Gördün mü?
Bize ne yapıyorsunuz diye bakıyor.
Aa! Buzağı.
Buzağda mı var bakalım?
Evet. Aa, büyükmüş.
Dur çekil bakalım. Oo, içeride birkaç tane daha var.
Ay siyah. İnekler işte bize mö mö bakıyor. Mesela geçtim. Mö. Oha!
<laughs> Batuhan korktu.
<laughs>
Ne oldu, bize bir şey mi atmaya çalışıyor? İnek çıktı bize merhaba diyor. Möce.
Bağırıyor. Neden sesiniz de var.
Ne oldu, acıktın mı yoksa sen?
Acıktım, duymuyor musunuz diyor. Bağırıyorum diyor.
Evet Batuhan ne diyor bize inekler? Bak bakalım bize. Ah yalandı. Bize bak poz da veriyor Batuhan. Bak bize poz da veriyor Batuhan. Bize bakıyor.
Arkadan tavuk da ötüyor.
Horoz olmasın o.
Evet, horoz, bir de tavuk var arkada, bakın.
Evet. Evet. Köyde yaşam çok güzel değil mi Batuhan?
Evet.
Bir sürü hayvanlar var burada. Horoz ile bence inek haberleşiyorlar. Konuşmaya çalışıyorlar sanırım.
Arkadan.
Evet. Bir inek mi ölüyor, bir horoz. O da buraya doğru gelmeye başladı. Gel bili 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 bili.
Bak.
Korkutma. Gel bili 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 bili.
İnek.
Ay bu horoz da çok güzelmiş ya. Değil mi Batuhan? Çok sevimli.
Maması var. Her yerde maması var.
Batuhan. <laughs> Korkutma. Ha, çok sevimli bunlar.
Bakın. İneklere geçelim. Aferin.
Horozlarımız da çok güzel.
İneklerimiz mö mö gidiyor.
Tavuğumuz da var. Evet. İneğimize bakalım.
Bakın. İçine. İstersen
Hala bize bakıyor.
ay, birisi sümüklü.
Hala bize bakıyor. Merhaba.
Merhaba. Bir de şurada buz olsaydı güzel olurdu.
Nasılsın?
Nasılsın?
Batuhan.
Su yapıyor. Bir de kızıyor mu? Tatlı yaptı sonra.
Bak, horozumuz ve tavuklarımız da var.
Ne?
Evet, burada ineklerimiz var.
300 liramış.
İneklerimiz ne güzel süt de veriyor.
Bakın bakın.
Tavuklarımız yumurta.
304 lira.
Evet, köy hayatı çok güzel bir şey.
304 lira. Bakın bakın 304 lira bu. Bu 304 lira. Bu da bakın. Buna bakar mesela bu 304 lira.
Ne anlatmaya çalışıyorsun sen bize? Acıktın mı?
Aa, 511 bin. Bu da 511 bin. Aa, birisi yemek yiyor.
Yemek mi yiyorlar bakalım. Dur Batuhan. Bence siz ne yapıyorsunuz diye bize bakıyor.
Aa, tam sudan çocuk gelebilir. Burada küçücük süt var. Ay. Hadi oraya geçelim. Be.
Korkutma Batuhan.
Baksana.
Nasıl yürüyor Batuhan? Öyle mi yürüyor? <laughs>
Oo, burada
Gel bili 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 bili.
gel.
Ha, Batuhan yem vermeye çalışıyor. Aha. Geldi. Ver bakalım yem. Batuhan tavuk ve horozları besliyor. Aferin Batuhan. Hı. Acıkmışlar Batuhan. Bak yiyorlar.
Aa, burada yiyor mu?
Evet, buğday. Tavuk ve horozlar buğday yer.
Hadi öteki ambara gidelim.
Gel, gırı gırı, gel bir gırı, gel bir gırı.
At önlerine. Hayır korkmayın korkmayın. Batuhan size yem veriyor. Tamam Batuhan sen bırak. Gel artık. Onlar yer oradan. Senden korktular. Bak yiyorlar.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi ben hediyemi atıyorum.
Görüşürüz.
Tada.
Evet, çok güzel.
Tavuklar, tavuklar, gelin gelin gelin. 300 lira aldım.